Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Miros yani Zülkarneyn Aleyhisselam'ın önemli akış bilgilerini anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle beğenilerimizi atabiliriz ve bu videoya hype'lerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Kıymetli bir video, önemli bir konu arkadaşlar. Geçmişte yaşamıştır zalimlik. Her zaman zalimliğin karşısına dikilmiştir bir baba yiğit. Her gün köylere, kasabalara baskılar yapılırdı. Yeni doğmuş çocuklar alınırdı ve kesilirdi ve beyinleri, etleri yiyilirdi. Eskiden zalim krallar vardı ve bunu yaparlardı. Ve gün geçtikçe ve her geçen gün anaların yüreği yanardı. Her geçen gün insanlar artık bebeklerini mağaralarda yetiştirmeye karar veriyordular. Gizli şekillerde kimse kendi çocuğuyla aynı yatakta bile yatamıyordu. Bir şekilde onlara bakan erkekler vardı mağaralarda. Derin derin kazılmış mağaralar yaptılar ve kendi çocuklarını zalim krallardan korumak için. Bu Dahak zamanında, bu Dahak'la alakası yok arkadaşlar. Yani Dahak'la alakası yok. Ama benim anlattığım konu Dahak değil. Geçmiş bir mesele arkadaşlar. Onlar her seferinde analarının yüreğini yaktılar. Kendileri için, kendi şeytanlıkları için. Ama ne oldu? Bir yıldız doğdu rahimden. Öyle asi ki, öyle esiyor ki, öyle güçlü ki, öyle güçlü bir karakter doğdu ki, doğar doğmaz onu aldılar. Doğar doğmaz zalim kralın askerleri onu buldular ve onu kesmek için götürdüler. Daha yeni bir bebek, bebeği kesmeye çalışıyorlar. Kesilmiyor. Kimse kesemiyor. Kesmeye çalışıyorlar, vurmaya çalışıyorlar, vuramıyorlar. Bir şekilde Allah orada bir hikmet gösteriyor. Ve ne yapsalar hiçbir şey yapamıyorlar. Ve oradaki askerler korkudan kaçmaya başlıyor. Bu nasıl olur? Bu bebek normal bebek değil. Herhalde bu cinli bir bebek diye korkuyorlar.
Ne yapsalar hiçbir şey yapamıyorlar. Yapamadılar. En sonunda bunlar kaçtılar. Sonra krala bilgi gitti. Öyle bir bebek ki biz ona zarar veremiyoruz. Biz ona hiçbir şey yapamıyoruz. Biz onu sana ikram edemedik diyorlar. Bu nasıl bir bebek? Bu kimdir? Bunu bana getirin. Ailesiyle beraber getirin benim huzuruma. Yine annesinin kucağında, annesi biraz hem korku içinde hem de bir sevinç var. Çocuğunda bir keramet oluşmuş, bir mucize. Bir mucize olmuş. Sarayın içine girdiler. Hem korkaklık var hem de bir özgüven oluşmuş. Girdiler ve zalim kral bakıyor. Nasıl olabilir diyor. Bunlar yalan söylüyor diyor. Benim askerlerim yalan söylüyor diyor. Tekrardan keseceksiniz, gözümün önünde keseceksiniz. Annesi de şahit olacak buna. Ve şöyle dedi. Askerlere kesme emri verdi. Sizi de keseceğim dedi. Eğer kesilirse. Çünkü siz de bu oyuna ortak oldunuz. Sizi de keseceğim, kestireceğim. Herkes dehşet içinde, anne korku içinde, anne daha fazla korku içinde. Çünkü gözü önünde yapılacak artık. Herkes korku içinde, askerler korku içinde. Tekrardan yapılacak, tekrardan yapılacak, tekrardan hamle yaptılar. Çocuk oradan kayboldu. Herkesin gözü önünde çocuk ortadan kayboldu. Herkesin gözü önünde. Annesi de şaşırdı. Herkes şok oldu. Böyle bir kral da şok oldu. Çocuk nereye gitti? Bu bir sihir olmalı. Bu bir sihir olmalı. Bunun ailesi bir sihirbaz olmalı dedi. Bunların ailesi bir sihirbaz olmalı. Sihirbaz bunlar. Bunlar sihirbaz. Herkese de sihirbaz dediler. Sihirbaz bunlar. Bu nasıl olabilir dedi. Yakalayın bunları dedi. Yakalayın. Hepsini yakaladılar. Hepsini dışarıya götürün. Ve onları herkesin gözü önünde asın. Hepsini götürdüler. O anda daha onları asmadan çok büyük bir deprem oldu. Bu büyük bir zelzele oldu ve saray resmen yerin dibine batırıldı. Askerler hayret içinde. Askerler zaten bıraktılar, kaçtılar. Kimse kimseyi öldüremedi orada. Hepsi kaçtılar. Krallık sona erdi ve bu bebek yine annesinin yanına getirildi. Koynuna getirildi. Yani şöyle bir şey var. Annesi evinde ve bir anda Annesinin yatağına getiriliyor ama kendisi görmüyor. Bebek nasıl kayboldu, nasıl getirildi, bu bir hikmettir. Ama ne zaman gece olunca uykusuz düştü. Bebeğim nerede dedi. İlla ki Allah'ın bir hikmeti var dedi. Sonuçta ölmedi. Bir mucize oldu. O gece bebeği bir ağladı, böyle ağladı ve uyandı ki bebeği onun koynuna getirilmiş. Ve o dönemin en önemli, en önemli kralıydı. En önemli kralı, kendi zamanının en adil kralı doğdu. Ve o krallık gitti. Bu çocuk büyüdü, 20'li yaşlarına geldi. Ve o kadar ki toplum onu seviyordu ki, o kadar ki o günün insanları çocukken bile onu seviyordular ki peygamberdi. Bir peygamberdi ve ona krallık verdiler. Herkes onun için çalışıyordu. Herkes onun için çalışıyordu. Ve büyük bir peygamber oldu. Bunun adı ZÜlkarneyn. ZÜlkarneyn aleyhisselam, Zülkarneyn'in çocukluk hikayesini anlattım. İlk defa duydunuz. Çünkü bunu kitaplarda bulamazsınız. Onu kitaplarda bulamazsınız. Onun hakkında çok az bilgi var. Bu bana gelen bilgidir. Tarıkyıldızıyla alakalı bir bilgidir. Bazı kullar insanlara adalet olsun diye gönderilir. Bazı ruhlar dünyaya adalet olsun diye gönderilir. İbret olsun diye. Hani bir krallık yanlış yapıyorsa bir tane çocuk, bebek gönderilir, hepsini yener. Zülkarneyn'in gerçek ismi Miros. Mezopotamya. Mezopotamya'da doğduğu yer Zagros Dağları. Bir bölümü Türkiye'de kalıyor herhalde, bir bölümü İran'da kalıyor. Öyle bir yerde doğdu. Sonra krallığı genişledi. Birçok yere, dünyaya seferler yaptı. Dünya onun elinin içindeydi. İlim, bilim, ledun, teknoloji her şeyi biliyordu. Allah ona her hikmeti vermişti. Görünmezlik hikmeti vardı onda. Görünmezlik, birçok hikmetler vardı. Hani krallığı çok büyüktü. 350 sene yaşadı. Tam olarak 350 sene yaşadı. 7 defa evlendi. Uzun boylu, heybetli, kaslı birisiydi. Ona bakanlar ondan korkardı. Yani böyle nasıl bir insan biliyor musunuz ZÜlkarneyn? Mesela çok neşeli bir insan, güler yüzlü bir insan, çok merhametli birisi, çok merhametli, çocukları çok seviyor. Ama mesela düşmanları Onun karşısına geçtiklerinde böyle onun gözlerinden baktıklarında teslim oluyordular. Teslim. Öyle bir hikmet vardı. Hani birçok krallığı konuşarak almıştır. Kavga etmeden almıştır. Konuşarak almıştır. Hani öyle racon kesmiştir. Almıştır. Hiçbir şey yapmadan almıştır. Ona bakmışlardır, korkmuşlardır, titremeye başlamışlardır. Öyle bir ruhtu. Birçok krallığa mektuplar gönderiyor, insanlar ona biat ediyor. O da ne yapılıyor biliyor musunuz? Sadece gidiyor içeriye. ZÜlkarneyn geldi diyorlar, bütün askerler titriyor, herkes titremeye başlıyor. Böyle sanki elektrik çarpmış gibi krallığı bu şekilde kralın karşısına geçiyor. Krala diyor ki ben ZÜlkarneyn Miros. Kral titremeye başlıyor. Diyor tamamdır. Biat ediyor. Böyle bir hikmeti var. Onu gören altına ediyor ve dünyaya hükmetmiş, sözüyle hükmetmiştir. Adaletiyle hükmetmiştir. Kılınç kullanmamıştır. Çok az kullanmıştır. Kılınç çok az savaşlarda girmiştir. Çok az ve metafiziklerle de savaşmıştır. Metafizikler, negatif varlıklar daha çok metafiziklerle savaşmıştır. Şeytanlarla savaşmıştır. İnsanlar onunla savaşamamış. İnsanlar ona biat etmiş. Yapacak bir şey yok. Korkunç, korkunç. Düşünün ki o kadar güzel yüzü varmış ki, düşünün ki ZÜlkarneyn öyle güzelmiş ki ay gibi parlarmış. Ay gibi. Bir ay nasılsa ZÜlkarneyn öyledir. Güneş gibi parlıyor, ay gibi parlıyor. O kadar güzel bir yüzü, yüzün içinde o kadar korkunç görünmesi de enteresan bir hikmettir. Anladınız mı arkadaşlar? Hani o kadar güzel bir yüzün korkutulması tuhaf bir şey. İnsanlar ona şaşırmış. Zamanında demişler ki ya bu adamdan nasıl korkuyorlar? Dostlar demiş. Onun dostları demiş ki senden nasıl korkuyorlar? Sen bu kadar şeker bir adamsın. Sen bu kadar güzel, adaletli bir adamsın. Senden nasıl böyle korkuyorlar? Allah onun yüzünü düşmanlarına çok sert göstermiş. Korkunç göstermiş. İyi bir insanmış. Çok bebekleri, çocukları severmiş. Herkesi severmiş, adaleti severmiş. Ama Allah ona öyle bir güç vermiş ki karşısına geçen eriyor, mum gibi eriyor. Onun karşısına geçen Herkes yeniliyor. Düşmanları, metafizik boyut bile ondan korkuyor. Metafizikleri bile ondan korkuyor. Allah onu öyle güzelleştirmiş. Allah ona öyle hüküm, hikmetler vermişti. Bu 350 sene yaşamak ve adaletle yaşamak kolay değil arkadaşlar. Hani böyle bu bölümü aslında canlı yayında ben bunu akışta anlatmıştım. Ama bunu arkadaş biraz not etmiş. Bazı yerlerde tekrarlar çok fazla var. Herhalde biraz sıkıntı oldu ama yine de ana konuyu anlatmış oldum arkadaşlar. Beğenilerimizi de unutmayalım, saygılar.